Sizinle beraber Roblox oynuyoruz. Bugün Roblox'ta baconları döveceğiz.
Tamam, dövebilirsin.
Baconları çatır çutur döveceğiz.
Dövebilirsin.
Şimdi
Ben seslemeyeceğim değil mi?
bize gösteriyor arkadaşlar. Bu arada ben Afacan Mert, diğer kanalım. Onu izlemeyi unutmayın.
Kurban olurum senin Afacan benim.
Çocuk benden aldı. <gasps> Bu ne? Bu ne kadar güçlü bir bacon. Büyük ihtimalle en sonda onunla kapışacağız arkadaşlar. Çünkü yani niye orada olsun ki? Başka bir şey yok yani. Başka bir şey ne olacak ki? Aa, günlük ödülmüş. Aa, 100 lira verdi. 100 lira çok güzel. Aa, bu ne? Shop'a geldim. 5 dolara. Tamam, bunları alıyorum. Ne olacak şimdi? Daha mı güçlü olacağım? Bakayım, kaslı olmuş muyum? Yo, kaslı olmamışım. O zaman ne işe yarıyor ki onlar, anlamadım. Neyse, şimdi bunları dövmeye devam edelim. 40 canı gitti. Demek ki bunlar da vurma hasarımızı güçlendiriyormuş. Tamam, mükemmel. Çok güzel yani. Ben bunu da döverim. Bom. Hayır, ben döveceğim onu. Bom. Ben öldüm. Ben dövdüm. Ben dövdüm. Burada kafa istiyormuş. Baconların kafasıyla para alınabiliyormuş. Çok iyi gerçekten. Mükemmel. Neyse, videomuza devam edelim. Şimdi bakacağım arkadaşlar her yere. Aa, şurada gücümüz de varmış. Aa, Bacon'ın kafalarını gördüm, tamam. Peki öbür Bacon'ları dövebiliyor muyuz? Yok. Sadece şundan bir şey. Oyun dondu. Ne oluyor, oyun dondu. Arkadaşlar oyun dondu. Şu an saçma bir şekilde oyun dondu.
Aa, burada bir tane adam var arkadaşlar. Burada bir tane adam var. Onu dövebiliyor muyuz? Bunu dövemiyoruz. Tamam. O zaman gidelim arkadaşlar. Bom bom bom. Bunlar da çok güçlü, ölmüyor ki. Arkadaşlar oyun delirdi. Cidden şu anda oyun delirdi. Durun bekleyin arkadaşlar. Su içeceğim ya. Ben suyumu değiştim arkadaşlar. Suyumu değiştim arkadaşlar. Şimdi devam edelim oyunumuza. Şimdi Rabbit varmış. Bunun için 35.000 güç istiyor biz Rabbit için arkadaşlar. Of, şu kaslara bak, kaslara hele. Şu kaslara bak, kaslara hele. Öldüreceğim ben bunu. Öldüreceğim, öldüreceğim. Öldüreceğim, öldüreceğim. Boom, boom. Gitti. <laughs> Yo, ben de çok güçsüzüm ya. Acaba onlar gibi nasıl olacağız? Şu parayı alalım da dur. Tamam. Hoppa, bum bum bum. Hemen çık birazcık. Orada bir şey vardır. Dur bekle bekle bekle, hemen gidiyorum. Şunu bekle, şunu da alalım. Ay şunu da dövüm. Piu, piu, piu. Tamam, bu da gitti. Tamam, bu bir daha doğru. 25 güç istiyor oraya geçmem için benden. Oradan geçmem için. Benim daha 8 gücüm var. Ama yaparız ya. Aynen yaparız biz. Biz Mert ailesi. Mert ailesi ne ya? Neyse. Hadi ağaca tırmanabiliyoruz mu? Aa, bizim ağacımız. Bizim gibi sarı. Sarı kelle adamım. Ben böyle de ses çıkarabilirim. Hatta ben böyle de... Ne oluyor lan? Biz kaslı olmadık ki. Biz tombil olduk. Tombiş olduk biz. Normal noob adam olduk. Daha önce çubuk adamdık. Çubuk adam gibi hiç gücümüz yoktu. Şu anda noob adamız. Noob. Noob oldum. Normal bir noob adam oldum. Evet, çok iyi, çok iyi. Daha güçlüyüm. Artık daha da, daha da kaslı kollarım. Piu, piu. Piu, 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 piu. Herhalde 20 olunca başka olacak.
Tam nu bu bacon doğdu. Gitti. Ben buraya sürekli dıkşınlarsam o zaman çok güzel olur. Mükemmel olur. Şimdi o zaman ben arkadaşlar hemencik şunları dıkşınlıyorum. Piu, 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 piu. Piu, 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 piu. Ya, beni döveceğim. Ben dövdüm, ben dövdüm. Bana geldi. Çünkü ben o kadar çok vurdum. Bunun kıyameti başka yere mi gidecek sandın? Seni gidi seni çalmaya çalışıyor. Bom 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 bom. Şimdi şunu da dövelim. Dıkşın dıkşın geliyor. Boom. Buna bir tane daha vurduk mu gitti. Bu kadar. Seni de döverim. Herkes döverim. Sizi de döverim. Arkada döverim.
Kim var içeride ya? Ne yapıyorsun orada ya?
Arkadaşlar şu anda biz şuradan hemencik gidelim. Life 2. Life 2 ne? Aa, bir şey var burada. Orada bir şey var, orada bir şey var, orada bir şey var. Buradaki ne? Life 2. Bu ne Life 2? Life 2. Ben bunu yandan geç. Olmuyor. Olmuyor. Ne yapacağız? Az kalsın gidiyordu. Az kalsın gidiyordu. Hemen şuraya zıplayacağım. Om. Çık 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 çık. Bum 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 bum. Şimdi bunu da dövelim. Bum. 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 Şimdi koşalım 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 koşalım. Hoppa. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Kesinlikle. Gerçekten annemin telefonundan oynuyorum şu anda. Bu telefondan oynuyorum. Başka neyden oynayabilirim ki? Annem de Arkadaşlar bilgisayarda Minecraft video çekebileyim aslında. Ama şu anda evde değilim. Yüklemeyi deneyeceğim ama bilgisayarıma. Minecraft videosu. Close. Bir dakika, 24 güç mü? 25 güç olunca öbür yere geçeceğim, dur. Evet, 25 güç var. Öbür yere koşalım.
Yo, onlar bir sene oturuyor. Alttakiler
Dur.
Alttaki pislikler gitti çok şükür. Neden böyle? Neyse, kavga çıkarıyordu. Onlara kapıya polis geliyordu. İçir içir kapılara devrilerek. Tövbe estağfurullah. Bacanak.
Şimdi o zaman gidelim. Adamlara gidelim. Şimdi buradan çıkacağız. Adamları döveceğiz. Burada 25 güç istiyor. Evet. Geçiyorum. Geçiyorum. Abrakadabra Prenus. Ben de arkamdan kas adam gelince korktum ya. Neyse, Light Noob Island. Tamam. Light Noob. Aa, Better Bacon. E ben niye öyle olmadım? Ben böyleyim de. Ben sana güçlüyüm. Ama onlar da bize sataşsaydı çok güzel olabilir. Daha güzel olabilir. O niye dönüştü? Bir dakika. Sen nasıl dönüştün ona? Ben öleceğim. Hadi be. Ona nasıl dönüştü? Öbür yer için 200 mü? 200 güç istiyor öbür yer için. Hemen de oluyorum. Şu kasaya bakın arkadaşlar. 60 olunca da bundan daha büyük olacağım. Bu halimden. Ha, seni döverim, seni döverim, seni döverim. Better bacon, better bacon, na na na. Bunu dövelim. Çok güzel. Çok güzel. Diye dövüyorum adamlar. Yapıyorum adam. Yapıyor. Bunu da döveyim. Bunu dövdüm. Aa, Bim, bam, bam. Bing, gang. Ge, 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 ge. O zaman ben arkadaşlar hemen gücümü 60 yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, geri geldim. Gördüğünüz gibi 60 güç oldum ve geri geldim. Gördüğünüz gibi daha büyüğüm artık. Bunlardan küçüktüm, artık onlar gibiyim. Demek ki onların 60 gücü var. 60 güç. Öbürü de herhalde 100 olunca olacak. Çünkü katlana katlana gidiyor. Öbürü de 100 olunca olacak. Neyse biz bunu döverim. Piu, piu.
Bunu döveyim. Bunu da dövdüm. Ben döveceğim. Ben döveceğim. Ben dövdüm. Ben dövdüm. Evet. Buradakiler de 3 artı 3 kas veriyor. Yani öncekiler bizim şuradakiler var ya. Onlar 50 bir kas veriyor. Bir kas güç veriyordu. Onlar 3 kas güç veriyor. Şimdi bunu da dövdük. Başka kimi dövebiliriz? Bu ağaca çıkacağım. Ben böyle dururum. Ya bu nasıl bir tip ya? La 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 la. Bom, ben dövdüm. Ben dövmedim ya. Yo. Aha, burada 3 tane bedava buldum. 3 tane bedava. Git bakayım sen. Sen git. Hepiniz benimsiniz. Burası benim alanım. Hoppa bom. Hoppa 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 bom. Hoppa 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 bom. 85 gücüm oldu. 85 gücüm oldu. Bunu da dövdüm. Bunu da dövdüm. Dövüyorum, dövüyorum, dövdüm. Bunu da döveceğim, bunu da döveceğim. Bum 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 bum. Bunu da döveceğim. Piçu piçu. 99 lira mı olmuş? Neredeyse 100 olacak param. 100 100. Bum bum. Bir dakika, 100 gücüm oldu. Değişmem lazımdı. Ben yanlış mı hesapladım? Yanlış hesapladım herhalde. Çünkü değişmem lazımdı şu anda. Yanlış hesapladım ya. Hesapladım. Lanet olsun ya. Neyse. Dövelim benim bunları. Dövelim, dövelim. Bum bum bum. Ben dövdüm bunu. Bu da. Bunu ben döveceğim, ben döveceğim, ben döveceğim. Bum. Ben dövdüm. Güzel. Bu parayı da ben alayım. Tamam, çok güzel, çok güzel. Çok güzel ilerliyoruz. Bom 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 bom. Sen taşın üzerinde ne yapıyorsun bakayım? Niye de o taşın üzerine çıktın bakayım? Ben böyle çıkabilirim ama sen çıkamazsın dostum. Aa, yeni bir şey aldım. Kaç vuracağız? Bakayım şunların üzerinde bir deneyeyim. Bir tane bana küçük bacon verin de onun üzerinde deneyeceğim. Bum. 60 vuruyorum saydan. Bunları iki vuruşta götürüyorum. Bum bum.
Tamam, güzel. Bunları da dövelim. Biz diğer haritaya geçene kadar bu iş burada bitmeyecek. O zaman arkadaşlar ben durdurayım hemen. 200 güç yapayım ve hemen geleyim. Tamam mı arkadaşlar? Hemen geleceğim. Merhaba arkadaşlar, geri geldim. Size göstereyim dedim. 150 güç olunca böyle kaslı bir adam oldum gördüğünüz gibi. Öbür 200 güce kadar da birlikte ilerleyeceğiz. Şimdi dövüyorum bunların. Ağzını burnunu kırıyorum. Tamam. Bunu da döverim. Gördüğünüz gibi artık onlardan daha güçlüyüm. Kaslarım var.
Kazan götür adamı
Acaba kaç gün neydi adı? Onlar gibi nasıl olacağız acaba şu kaslı adamlar gibi? Ne kadar güçlü açılacak acaba o? Unuttum. Bilmiyorum onu. Ama öyle olmayı çok istiyorum ya. Düşünsenize. Herkes oyuna daha yeni girmiş. Ben proyum. Ama çok çalıştım. Gittim. Neyse arkadaşlar. Bir de size bir şey göstereceğim. Hani şu kafalar var ya altta. Bacon kafaları. İşte onları satabiliyorsunuz. Böyle böyle bir alan var. Burada sizde bende şu anda 8 var. Buraya 8 yazıyorum arkadaşlar. Ben gönderiyorum. Mesela 8 kafa 400 lira ediyormuş. Hemencik yaptık. Gördüğünüz gibi 400 liramız oldu. Yani bunları kesinlikle yapın. Çok güzel para veriyorlar. Kesinlikle satmayı unutmayın onları. Çok güzel para veriyorlar gerçekten. Mükemmel ötesi para veriyorlar. O zaman devam edelim oyunumuza. Devam edelim oyunumuza. Of, artık daha da güçlüyüm. Bakayım ne kadar gücüm olmuş. Gel senin üzerinde deneyeceğim. Noob kafa bom. Yok, bacon kafa. Kaç vuruyor? Dur bekleyin, hesaplıyorum şimdi. 80 vuruyorum arkadaşlar. 80 vuruyorum. 80 hasar veriyorum.
Terledim, terledim.
Çok güzel, mükemmel. 80 hasar veriyorum.
O zaman hemen 25'lik yere gidelim bakalım. Onlar canını azaltınca ne diyecekler? Pıç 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 pıç. Hoppa. Bom bom bom. Beni sattı ya. Sattı beni ya. Resmen sattı ama neyse ki gücüm geldi. Gücüm gelmeseydi olmazdı çünkü. O kadar canlı indirdim yani. Buna döverim. Döveldim. Dövdüm. Arkadaşlar yeni oyunlar da bulacağım telefondan oynanan. Ve onları da çekeceğim videosunu. Bütün telefondaki oyunların videosunu çekeceğim. Aslında Clash Royale'in videosunu da çekeceğim. Onu da biliyorum. Çok güzel bir oyun. Çok seviyorum. Eskiden oynuyordum ama sildim nedense. Sıkıldım ondan çünkü. Onun videoları da gelecek. Yani. Şu anda annemin telefonu Oppo, bu telefon Oppo. Herkes dövüyorum. Pçu, pçu, pçu. Bu artı 2 liramızı da alalım. Paramı da aldım. Seni de aldım. Kafamı da aldım. Kafamı da aldım. Bir dakika, kafasını aldıklarımızın kafası gidiyor. He yok, kafası gitmiyormuş. Kafası içine giriyormuş. Saçı gidiyormuş ve içine giriyormuş. Çok daha. Aa, 200 güç olmuşum arkadaşlar. Niye söylemiyorsunuz? Hadi geçelim o zaman buradan. Evet, burada daha da güçlü Bigger Noob adası mı? Yani güçlü noob adası. Nerede nooblar peki? Şurada bir noob var. Şey noob diyorum ya. Bacon var bakayım. Aynen. Benim gibi aynı. Aynı ben. Uf, artı 5 veriyor. Çok iyi. Gerçekten muhteşem. Muhteşem. Hemen buradakileri de dövelim. Çatır çutur diye. Ama bunların canı fazlaymış ya. Çok fazla. 500 canları var. 500 can ne ya? Çok güçlü bunlar. 650 güç olunca mı? Sen ne diyorsun? Sen ne diyorsun? Biz daha 100 güce anca ulaşıyoruz. Allah Allah. Benim kandırıyor anlamadım bu. Sen de döverim.
Of, şuna bakar mısınız be arkadaşlar? Onun gücüne bakar mısınız? Çok güçlü gerçekten. O zaman ben hemen 250 olalım arkadaşlar ve video bitsin. Ne dersiniz? Bence çok iyi olur çünkü birazcık rahatlamam lazım benim. Bu nasıl bir videodur? Çok yoruldum ya. Hoppa hoppa bom. Hadi sen de öldürürsem 50 olacağım. 50 50. 50 oldum. Bir şey olmadı. Yeni bir tane noob'a dönüşürüm diyordum ama yok. Bir şey olmadı. Diğer yer için 1000 mi? Yok artık. Yok artık. Biz binden önce büyük ihtimalle arkadaşlar 650'lik Sky Valley diye bir yere gideriz. Sky Valley. Sky Valley diye bir yere gideriz. O zaman arkadaşlar bu videomuzda bu kadar olsun arkadaşlar. Uf, 23 dakika olmuş, çok fazla. O zaman arkadaşlar bu videomuzda bu kadar olsun arkadaşlar. Bana abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada diğer kanalıma Afacan Mert, yine söyleyeyim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.